Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum ArkSigner kurucu ortağı ve Genel Müdürü Yasin Kahramaner. Yasin Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Sefer Bey.
Yasin Bey ile bugün e-imza çözümlerinde son trendleri konuşacağız. E-imzanın kurumlara sağladığı faydalar, yeni teknolojiler buradaki. Yine uzaktan KimlikTespiti ve KimlikDoğrulama sektörünü konuşacağız. Her geçen gün büyüyen, daha da önem arz eden bir konu haline geldi. Tabii ki ArkSigner'ın NFT ve DeFi alanında projeleri, platformları var. Bu ne ifade ediyor? Bu alanda önümüzdeki dönemde neler planlıyorlar? Konuşacağımız konular arasında olacak. Yasin Bey, tabii buradan öncelikle dün izleyicilerimizin bizim ağırlığı yazılımcı. Dün de Dünya Yazılımcılar Günü'ydü.
Evet. Evet.
Dünya Yazılımcılar Günü kutlayarak başlayalım.
Evet. Hep beraber kutluyoruz. Evet.
Şimdi dijital güvenlik alanında hizmet veriyorsunuz. İşte güvenli elektronik imza, uzaktan KimlikDoğrulama, KimlikTespiti çözümleri sunuyorsunuz. Tabii burada öncelikle ben e-imza tarafından başlamak isterim. Ya buradaki hem yönetmelikler tarafı hem bu alanın geldiği nokta, her geçen gün büyüyen bir alan, dijitalleşmenin artması artık bunu zorunlu hale de getiriyor yavaş yavaş kurumlar için.
Evet. Evet.
Son gelişmeleri alalım bu alandaki, sonra diğer konulara gireriz.
Evet. Tabii ki. Türkiye'miz elektronik imza ile 2006 yılından beri aslında önemli mesafeler kat etmiş durumda. Şu an yaklaşık 6 milyon tane elektronik imza ve mobil imza kullanıcımız var. Elektronik imzayı tekrar bir hatırlayalım. Nasıl ki biz herhangi bir sözleşme imzalayacağız veya herhangi bir forma onay vereceğiz. Burada ıslak imzayı kullanıyorduk. <clears throat> Islak imza da tabii ki neye gerektiriyordu? Bir kağıdın varlığını gerektiriyordu, bir kalemin varlığını gerektiriyordu. Bu imzalanan belgelerin de iletilmesi ve saklanmasını gerektiriyordu. Dijital dönüşüm kapsamında, e-dönüşüm kapsamında hem maliyetlerimizi indirebilmek için, hem süreleri kısaltabilmek için, hem de hizmet kalitesini arttırmak için e-dönüşüm çözümlerinde e-imza kullanılır oldu. Biz bu e-imza ile beraber ne yapmış olduk? Daha hızlı bir şekilde işlemlerimizi gerçekleştirebilir olduk. Şöyle düşünelim. Elektronik imzayı ıslak imza ile direkt ben eşdeğerdir diye varsayıyoruz. Yani kanunen 5070 sayılı elektronik imza kanunumuz eşdeğerdir diyor. Aslında daha üst nitelikleri ve vasıfları var ve kazandırdıkları var. Birazcık onları bırakıyoruz geride. Hafif de bizde elektronik kavramı geçtiği anda veya bir kayıtlı e-posta dediğimizde bir şeyleri kayıt altına mı alıyorlar? Elektronik imza dediğimiz zaman eyvah benim her yaptığım iş aslında takip edilebilir hale mi geliyor diye bir çekinceler de oluyor. Halbuki şöyle düşünün, bir belgeyi ıslak imza ile imzalamak ve elektronik imzalamak arasındaki devasa farklar neler?
Ben ıslak imza ile imzaladığım zaman imza sirkülüm veya imza beyannamemdeki imzalar karşılaştırılıyor ve kontrol ediliyor. İşte ilgili belgenin her bir sayfasına benim paraf atmam bekleniyor. Ve bu imzalı belgenin de saklanması. Herhangi bir ihtilaf durumunda da karşı taraf derse ki bu belgeyi ben imzalamadım, gidip benim bunu illa bir bilirkişiye gösterip o imzanın bana ait olup olmadığı ile ilgili değerlendirmelerini almam gerekiyordu. Şimdi elektronik imzada bunların hepsini aldık, rafa kaldırdık. Ne yapıyoruz peki elektronik imzada? Bir, matematiksel bir teknoloji kullanıyoruz. Kişiye özel üretilmiş bir anahtar çiftleri var. Biz onlarla beraber kişiyi anında kimliğini tespit ediyoruz. Yani milisaniyeler içerisinde Yasin Yasin mi, Sefer Sefer mi direkt ben kontrol ediyoruz. İmza sirkülerine gerek kalmadı. İmza beyannamesine gerek kalmadı. Ben bir de belgenin tamamına tek bir elektronik imza atıyorum. Böylelikle her bir sayfasına paraf atma sorumluluğum da kalmadı. Aynı zamanda biz şu anda nasıl ki videolarımızı saklıyoruz, resimlerimizi saklıyoruz değil mi çeşitli ortamlarda dosyalarımızı. Elektronik imzalı belgeler de birer dosya. Ben bunları sakladığım için kurtulmuş oldum. Elektronik imzayı sadece kamu değil özel sektörümüz çok sevdi Sefer Bey. Şu anda bizim müşterilerimiz elektronik imzayı kullanaraktan büyük şirketler, global şirketler de dahil tedarikçi sözleşmelerini imzalıyorlar. Normal iş akitlerini imzalıyorlar. İzin formları, fazla mesai formları bunlar imzalanabiliyor. En çok hoşuma giden bir konu şu, banka talimatlarını elektronik imzayla imzalıyorlar ve bunu bankalara otomatik olarak gönderiyorlar. Neredeyse bütün bankalarımızda bu bağlamda entegre çalışıyoruz.
Hı hı. Şimdi tabii bir sizin Açbak İmzala diye bir şey çözümünüz var.
Evet.
Bu dikkat çeken bir çözüm. Yani diğer elektronik imza platformlarından farkı ne bunun?
Evet. Evet.
Bunun bir onu soracağım. Bir de tabii ki kullanan kurum ve kişiler ne gibi kazanımlara sahip oluyor?
Evet. Evet. Adından da anlaşıldığı üzere biz önce kişiler bir açıyorlar, bakıyorlar, inceliyorlar ve rızaları var ise imzalıyorlar. Bunun altyapısını sağlamış oluyoruz. Bu bizim bulut tabanlı bir çözümümüz ve Turkcell bulut sunucularından biz bu hizmeti veriyoruz kullanıcılarımıza. Pek çok global şirket ve özel şirket bu hizmetimizden yararlanmakta. Birinci farklı olduğumuz nokta şu. BDDK mevzuatında biliyorsunuz birden fazla katmanlı bir mimari talep eder. Yani 3 katmanlı mimari der. Yani sunum katmanı, servis katmanı ve veri katmanının ayrıştırılmış olması lazım der. Bizim Açbak imzalı çözümümüz, aynı zamanda bunu on-prem kurduğumuz kurumsal e-imza portalimiz tamamen BDDK mevzuatına uygun bir e-imza platform çözümüdür. Biz istediğimiz gibi katmanlar şeklinde kurulumlarını gerçekleştirebiliyoruz. Bu birincisi. İkincisi, isterseniz siz bunu yatayda da genişletmek istediniz. Yani hizmette sürdürülebilirlik istediniz. Yük dengeleyicinin arkasında da siz bunu istediğiniz gibi konumlandırabiliyorsunuz.
Bir üçüncü konuda KVKK. Biliyorsunuz bizim KVKK uyumumuz önemli. KVKK uyumu kapsamında siz bir sözleşme imzalayacaksınız Sefer Bey. Bloomberg'in bünyesinde olmayan başka bir mesela kişiye gönderiyorsunuz. Siz Açbak imzada şunu talep edebiliyorsunuz. Diyorsunuz ki örneğin Yasin Kahramaner'le. Yasin Kahramaner imzalayacak. İmza öncesinde mutlaka KVKK'ya dair rıza metnini alıyorsun. Bunun da log kaydını tutuyorsun. Buna ek olarak da Yasin'in Yasin olduğunu mutlaka bir çift faktörlü kimlik doğrulamayla doğruluyorsun diyebiliyorsunuz. Global çözümler genellikle sadece e-postaya gönderilmiş bir link ile bu doğrulamayı gerçekleştirirken biz telefonla gönderilebilecek tek seferlik bir şifreyle veya bir elektronik imza, mobil imza marifetiyle kişinin o kişi olup olmadığını kontrol edebiliyoruz. Bir diğer özelliğimiz, biz şimdi elektronik imza ile böyle ne yaptık? Sözleşmeleri kişiler arasında e-posta üzerinden gönderdik, getirdik, imzaladık. Ama araya biraz fasıla koyduk. Araya bir zaman farkı koyduk. Hem bu bir taraftan güzel hem de bu bir taraftan problem. Niye? Çünkü hala istediğimiz kadar süreleri optimize edemedik. Ne sürelerini? Sözleşme imzalanma sürelerini. Şimdi İçişleri Bakanlığımızla beraber gerçekleştirdiğimiz bir projemiz var. Ve bu projemizin de lansmanı birkaç ay önce Sayın Bakanımız tarafından gerçekleştirildi. Artık Türkiye'de sayıları 120 binden fazla olan dernek ve birlikler bir genel kurul düzenlemeleri gerekiyorsa, ki bunu pandemi sırasında zorlukla yapabildiler. Öyle derneklerimiz var ki çok fazla kişiler var, üyeleri var. Toplanması zor oldu, genel kurulu yapması zor oldu, yönetim kurulu kararı almaları zor oldu. Sefer Bey, şunu hayal edin, onları bir görüntülü görüşme platformunda bir araya getiriyoruz. Onlar görüntülü görüşmelerini yerlerinden bile kalkmadan mevzuata uygun bir şekilde gerçekleştiriyorlar. Hemen arkasından imzalamaları gereken oradaki dokümanlar düzenleniyor ve ilgili imzacılara gönderiliyor ve imzalama süreci tamamlanıyor.
Fark yaratan da bu olsa gerek. Toplantı yapılıyordu ama hani o süreçte birçok genel kurul yapılamadı, kararlar alınamadı, hatırlıyoruz o süreci.
Ciddi bir fark yaratıyor. Evet. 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 Toplanma, yani kişilerin mutlaka bir karar öncesi toplanması gereken ve bunu imza altına almaları gereken her bir use case için biz bunu uygulayabiliriz. Şu anda dernek ve birliklerimizle ilgili çalışmalar başlatıldı. Dediğim gibi yine bakanlığımız, hani İçişleri Bakanlığımız aracılığı bu çalışma başlatıldı. Bu da bizim Açbak imzalı çözümümüz üzerinden gerçekleştiriliyor. Hani o konuda da mutluyuz.
Peki şimdi sizinle daha önce yaptığımız yayında uzaktan KimlikTespiti ve KimlikDoğrulama sektörünü konuştuk.
Evet. Evet.
Şimdi bu alanda bir gelişme daha oldu. Geçtiğimiz günlerde BDDK Daha önce bireyler için oluşan uzaktan müşteri edinimini artık kurumsal ve ticari hesaplar için de olabileceği yönündeki taslağı görüşe açtı.
Evet.
Benim tahminim herhalde yılbaşından önce bu taslak Hallolur diye düşünüyorum.
İlerleniyor. Evet. Görüşler alınıyor, ilerleniyor.
Görüşler alınıyor şu anda. Burada tabii ki bu gelişme hem sektörü hem sizi nasıl etkiliyor? Şeye baktığımızda geçtiğimiz günlerde Bankalar Birliği'nin rakamlarına baktım ben. Bireysel tarafta uzaktan müşteri edinimi neredeyse şubenin 1/3'üne gelmiş artık.
Hı hı.
Ki hani 1,5 yılda önemli bir yol bu, mesafe bu.
Mesafe. Evet.
Önümüzdeki dönemde bu yarı yarıya olacaktır, belki de artacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Ne dersiniz?
Evet. Şimdi bu düzenleme kapsamında bahsettiğiniz üzere tüzel işletmeler için işte Know Your Business dediğimiz yöntemde tariflenmiş oldu. Buradaki temel hani faktör nedir? İşletme var. O işletmenin yetkilileri var. O işletme yetkilisi aslında işletme adına bankada hesap açım başvurusu gerçekleştirebiliyor. Ve orada da hani mesafeli sözleşme karşılıklı olarak akdedilmiş oluyor. Buradaki temel unsur, KYC'den ayıran en önemli unsur nedir? Kişinin o işletme adına yetkili olup olmadığının kontrol edilmesi. Şimdi bu konuyla ilgili zaten kamu kurum ve kuruluşlarının sağlamış oldukları çeşitli servisler var. Bu servisler marifetiyle biz işletme yetkilisi olup olmadığını kontrol edebiliyoruz. Bu hani çok güzel bir konu oldu. Zaten bankalarımız da bunu bekliyordu. BDDK'da bu konuyla ilgili çalışmalarını yürütüyordu.
BDDK da bu konuda çok proaktif, haklarını teslim etmek lazım.
Evet. Evet, kesinlikle.
İlgili dairenin, değil mi?
Kesinlikle. Yani yurt dışı örneklerine bakıyoruz. Yurt dışı örneklerinde işte bir önceki programda da bahsetmiştik. Mesela NFC'yi ilk başta telaffuz eden hani nadir ülkelerdeniz. Yani NFC'nin daha güçlü bir KimlikTespiti aracı olduğunun farkında BDDK'mız ve bu bağlamda bunu talep etmiş durumda. Hani yurt dışındaki daha firmalar yeni yeni bu NFC implementasyonlarına geçiyorlar. Yani Türkiye'de KYC çözümleri bu anlamda da öne geçmiş durumda. KYB tarafında bir tek şuna da dikkat etmemiz lazım Sefer Bey. Bunu sadece hesap açım olarak düşünmememiz gerekiyor. İşletmelerin yetkilileri zamanla değişiyor. Bunlara verilmiş olan yetkiler de değişebiliyor.
Tabii.
Biz kendi çözümümüz içerisinde şunu da entegre etmiş olmayı hedefliyoruz. İşletme adına bir işlem yapılırken bankamız yine benzer bir yöntemle kendi sadece istihbarat bilgilerine dayanaraktan değil, yine kamu kurum ve kuruluşlarından aldığımız servisler aracılığıyla bu yetki kontrolünü gerçekleştirsinler. Yani ilgili kişinin bir gün önce şayet yetkisi alınmış ise veya yetki süresi bitmiş ise o kişi gidip de bankada yani hukuka yansıyabilecek herhangi bir süreci başlatamasın, yapamasın.
Şimdi bu kimlik doğrulamada tabii kart okuyucuların büyük oranda kullanıcıların işini kolaylaştırdığını söylemek mümkün. Sizin bu alandaki çalışmalar nasıl?
Evet. Evet. KYC bir önceki programda da bahsetmiştik. Sadece uzaktan yapılan bir konu değil. KYC şubede de yapılabilen, Kiosk, ATM gibi araçlarla da yapılabilen, yerinde de yapılabilen bir çözüm. Yani 4 tane farklı farklı aslında temas noktası bulunmakta KYC'nin. Şimdi bizim KYC çözümümüz LiveVote'u en önemli ayrıştıran unsur da KYC çözümümüz şube, ATM ve kiosk tarafındaki işlemlerin yapılması için de özel kart okuyucularımızı desteklemekte. Yani biz omni-channel bir şekilde birden fazla kanalda aynı KYC yatırımıyla iş yapılabilsin diye, mükerrer KYC yatırımlarına müşterilerimiz girmesine gerek kalmasın diye ve burada belli bir standardı koruyabilsinler diye her bir kanal için farklı farklı konnektörler sağlamaktayız. Aynı zamanda kart okuyucularımızla, kendi geliştirdiğimiz kart okuyucularımızla da bu KYC çözümünü şubelerde veya mobil ekiplerinin yerinde KYC işlemini yapabilmelerini, yani kimlik tespitini yapabilmelerini, sahte başvuruların önüne geçilmelerini sağlıyoruz.
Şimdi biraz teknik olacak belki ama şeyi sormak isterim size. SCR ve CCR diye okuyalım kimlik kartı okuyucuları.
Evet.
Burada kısaca bir bilgi alayım. Bir de tabii ki bu kart okuyucuların kullanımı KimlikTespiti ve KimlikDoğrulama süreçlerinde güvenlik düzeyini ne derece etkiliyor?
Evet. Biz bir yazılım ve donanım firmasıyız ve çeşitli donanımlar geliştiriyoruz. Bu geliştirdiğimiz donanımlar içerisinde de biraz önce bahsettiğimiz hem TC kimlik kartının temaslı çipini hem de temaslı ve temassız çiplerini kontrol edebilecek kart okuyucularımız bulunmakta. Şu anda biraz önce bahsetmiş olduğunuz kart okuyucularımızı Türk Telekom şubelerinde ve TürkSat şubelerinde abone işlemlerinde kullanabilmek için konumlandırmış durumdayız. Bu kart okuyucularımız bizim kimlik tespit ve KimlikDoğrulama platformumuzu tamamlamış oluyor. Anahtar kilit şekline gelmiş oluyor. Ama en önemli inovasyon şu. Dünyada onlarca kart okuyucu firması var. Peki biz niye kendi kart okuyucularımızı geliştirdik? Şunu gördük Sefer Bey. Türkiye'de belli bir doların artışını görüyoruz. Kişiler yatırım yaparken o yüzden daha duyarlı oluyorlar, daha dikkatli oluyorlar. Yani donanım yatırımlarında boşa yatırım yapmak istemiyorlar. Yarın bir gün çöpe atacakları bir yatırım yapmak istemiyorlar. Ya mümkünse diyorlar en uç teknolojiyi kullanalım ama şu anda en alt seviyeden başlayalım ve yavaş yavaş gelişecek mevzuat ve taleplere göre, sektörün ihtiyacına göre biz bu yetkinliklerimizi arttıralım istiyorlar. Bizim Connect to Sign kart okuyucu ailemizde aynen böyle Lego seti gibi sizin peyderpey mevcut donanım altyapınızı arttırabileceğiniz şekilde tasarlanmış durumda. Örneğin siz diyorsunuz ki ya ben TC kimlik kartını sadece bir takayım, içerisindeki sertifika nüfus vatandaşlığını onu kontrol edeyim. Bizim normal bir kart okuyucumuzu alabiliyorsunuz. Derseniz ki ya bu bana yetmiyor, ben bir de üzerinden fotoğraf bilgisini almak istiyorum. O zaman NFC'li olan modülümüzü takıyoruz. Birdenbire mevcut donanımı çöpe atmadan upgrade ediyorsunuz ve bundan da yararlanmış oluyorsunuz.
Derseniz ki ya bu da bana yetmedi. Ben kişinin parmak iziyle kontrol yapmak istiyorum. Bir CAGE cihazı marifetiyle bunu gerçekleştirmek istiyorum. Bu sefer size CAGE modülü veriyoruz. Toplam maliyet yine CAGE'den daha düşük olacak bir şekilde siz parmak izi kontrolünüzü de yapmış oluyorsunuz. Yani işletmeler bu ihtiyaçlarını peyderpey, hani kendi ihtiyaçlarına göre yatırımlarını şey yapabiliyorlar, yapılandırabiliyorlar. Sırf bu yetkinliği, sırf bu esnekliği kazandırabilmek için de kendi donanımlarımızı ürettik.
Hı hı. Şimdi peki başka bir faaliyet alanına geleceğim şimdi ArkSigner'ın.
Buyurun.
NFT son yıllarda herhalde özellikle son bir yılda en çok konuşulan konuların başında geliyor ama her ne kadar son dönemde muhtemelen piyasa kaynaklı, piyasalardaki düşüş kaynaklı eskiye nazaran bir nebze konuşulması azalmış olabilir ama burada hala ciddi bir potansiyel var.
Evet. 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 Evet.
Sizde bu alanda yeni bir projeniz var, Arkhemist. Nedir bu kullanıcılar, bu platformda bu kullanıcıların neler bekliyor bunu soracağım. NFT ve DeFi yani merkeziyetsiz finans alanında ne gibi yenilikler vaat ediyor?
Evet. Şimdi öncelikle teknoloji bizim için amaç değil bir araç. Yani biz hayatımızı güzelleştirmek, kolaylaştırmak için bu teknolojilerden yararlanıyoruz. Şimdi 2 yıl öncesine dayanıyor hikaye. 2 yıl öncesinde biz şunun farkına vardık. Dedik ki ya elektronik imza, kimlik tespit, kimlik doğrulama hep ciddi işler. Hep böyle hani hukuki işler. Ya dedik bu yetkin olduğumuz kriptografiyi biz eğlenceli işlerde kullanmak istiyoruz. Yaratıcı işlerde kullanmak istiyoruz. Mümkünse bunu finansal bir işleme de dönüştürmek istiyoruz ki insanlar daha çok keyif alabilsinler. Çünkü elektronik imza deyince herkes şöyle bir önünü ilikliyor. Acaba hukuki nasıl bir işlem yaptık? Avukatımı mı çağırsam? Ben zaten anlamam ki diyor. Ama anlaşılabilir bir teknoloji ihtiyacımız var dedik. İkincisi de şu. Ya bizler eserler üretiyoruz. Bu eserlerimiz de bu fotoğraf olabilir, video olabilir, bir doküman yazabiliriz.
Karikatür olabilir.
Karikatür olabilir. Yani bizim rızamızın dışında bunların paylaşımı gerçekleştirebiliyor veya insanlar bunlardan esinlenerek kendilerine aitmiş gibi ürünler çıkartıp bunlardan gelir elde edebiliyorlar. Bu da aslında eser üreticiler için ciddi bir problem, ciddi bir sıkıntı.
Zaten telif Türkiye'de ciddi bir problem, özellikle sanatkarlar, sanatçılar için.
Evet, evet, evet. Peki bir de globalleşmeyi de göz önünde bulunduralım. Yani ben şimdi bunu tescil ettireceğim. Bunun için bir telif işlemine gireceğim. Ama sadece Türkiye pazarı değil benim hedef pazarım. Global pazarı da düşünüyorum. Acaba öyle bir teknoloji var mı ki hani benim buradaki telif sürecimi de kolaylaştırabilecek ve hızlandırabilecek? Blok zincir ve blok zincirin üzerinde şu anda konuştuğumuz NFT, hani bunu önemli söylüyorum, belli bir ölçüde bu konuları kolaylaştırıyor. Tamamen değil. Şimdi NFT'mizi hani non-fungible token güzel de Türkçemize çevirdik. Nitelikli fikri tapu. Yani benim de tarifimle beyin terini aslında biz dijitalle dönüştürüyoruz.
Evet.
Bir beyin teridir aslında arka taraftaki. Şimdi NFT portalleriyle ilgili temel bir sıkıntı, yani bir takım sıkıntılarımız var. Bunlardan birincisi, Ya bir kripto okur yazar olmanız gerekiyor. Bir bilgisayar mühendisiymiş gibi ciddi bir bilgi birikimimiz olacak ki şu anda kripto borsalarında yaşıyoruz. Ya coinler var, tokenlar var, farklı farklı jargonlar, kelimeler, evet. İşte biraz önce gördüm mesela hash kavramından bahsediyor. Evet. Standart bir insanın özümseyebilecek kavramlar değiller. Biz ArkSigner olarak deneyim mimarıyız. Yani biz işleri kolaylaştırmayı seviyoruz. Birincisi NFT de dahil olmak üzere bu blok zincir işi karmaşık. Sadeleştirilmesi gerekiyor. İkinci olarak ben bir NFT üretmek istiyorum diyelim veya satmak istiyorum. Yani önce kripto paramın olması gerekiyor. Gidip bunu kripto borsasından alıyorum. Kripto borsasında hesabım olması gerekiyor. Bir kripto cüzdanım olması gerekiyor. Gidip bir kripto cüzdan açıyorum. O borsayla ilişkilendiriyorum. İkinci bir işlem. Ben gittim buna ek olarak
NFT Marketplace'e gittiniz.
NFT Marketplace'e gittim. Orada ben tekrar bir hesap açtım. O cüzdanımı oraya ilişkilendirmem gerekiyor. Ben bir NFT üreteceğim. Şimdi oraya geleceğim. Orada apayrı bir sıkıntı var. Ben bunu DeFi enstrümanı olarak kullanmak istiyorum. Yani ben bu kripto paramı bir teminat gösterip ben bunun üzerinden kripto varlığımı teminat gösterip kripto para almak istiyorum. Bunların hepsi yine karmaşık. Çok farklı platformlara gitmeniz gerekiyor. En vurucu kısmı OpenSea bu konuda hani en üst seviyede olan firmamız. Onun bir açıklaması var. Kendi portallerinde üretilmiş olan NFT'lerin %80'i şu anda telif hakkını ihlal ediyor. Yani kişiler kendilerine ait olmayan eserlerle şey yapıyor.
Çok ciddi bir oran.
Biz bu sorunlar ve bunun gibi pek çok sorunu çözebilecek güzel bir Arkhemist çözümümüzü yapıyoruz. İnşallah daha sonra sizlerle daha detaylı üzerinden geçeriz.
Yasin Bey, değerli katılımınız için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Önümüzdeki konuk olduğunuz programda Artemis'in detaylarını daha da paylaşmış olursunuz umarım.
Memnuniyetle, memnuniyetle.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz ArkSigner kurucu ortağı ve genel müdürü Yasin Kahramaner'di. Yasin Bey ile birlikte hem kimlik çözümlerini, uzaktan kimlik tespitini, e-imza çözümlerini konuştuk. Aynı zamanda NFT ve DeFi'ye önümüzdeki dönemde bakış açısını konuştuk. Kısa bir aranın ardından Piyasa Hattı sizlerle olacak. Hoşça kalın.